Craig'in memleketi Harlow, Maine'i tanıtmasıyla başlar. Sadece birkaç önemli yapısı bulunan güzel bir köydür. Pek olaylı bir yer değildir ve insanları sıkıcıdır. Hikayeyi anlatan Craig'in günümüzde Harlow'dan taşındığını ve 2000'lerin başında çocukken orada geçirdiği zamanı anlattığını anlarız. Craig memleketinde yaşadığı tuhaf deneyimlerden de bahseder. Film daha sonra zamanda geriye giderek Craig'in annesini henüz küçük bir çocukken kaybettiğini gösterir. Craig hala bunun için kendini suçluyordur. Ancak ölüm nedeninden bahsedilmez. Ardından yerel bir milyarder ve Harlow'un en zengin adamı olan Bay Harrigan'la tanışırız. Bay Harrigan dindar bir Hristiyan olarak düzenli olarak kiliseye gidip Tanrı'ya dua eder. Bir gün Craig'i bir hikaye okurken izler ve çok etkilenir. Aynı akşam Craig'in evine gider. Görme yetisini kaybetmekte olduğu için çocuğun kendisine kitap okumasını ister. Karşılığında saatte 5 dolar ödeme yapacaktır. Craig tabii ki hiç tereddüt etmeden kabul eder. Craig ilk gün milyarderin büyük villasını görünce çok şaşırır. Adam insanın isteyebileceği tüm lükslere sahip gibidir. 50'den fazla odası olmasına rağmen burada sadece iki kişi daha yaşıyordur. Bir bahçıvan ve bir hizmetçi. Craig yaşlı adamı selamlar ve ona bir kitap okumaya başlar. Bunu haftada 3 kez yapar. Yaşlı adam ayrıca Craig'e ikramiye olarak birkaç piyango bileti verir. Craig başlangıçta bu işi para için kabul etmiş olsa da Bay Harrigan'la geçirdiği 5 yıl içinde onunla güçlü bir şefkat bağı kurar. Craig milyarderin tam olarak kim olduğunu da merak etmektedir. Bu yüzden bir gün bir internet kafeye gider ve Bay Harrigan'ın adını aratır. Yaşlı adamın eskiden bir iş adamı olduğu ve çalışanlarının onun iradeli yapısından şikayetçi olduğu ortaya çıkar. Bazıları onun amaçsızlığından o kadar bıkmıştır ki kendi canlarına bile kıymıştır. Bu durum yine de Craig'in yaşlı adama bakışını etkilemez ve ona kitap ve roman okumaya devam eder. Film daha sonra birkaç yıl daha atlar. Craig artık delikanlı olmuştur. Şehir dışında popüler bir okulda lise eğitimine başlar. Okulun ilk gününde Kenny adında bir kabadayıyla göz göze gelince başı belaya girer. Öğle arasında Kenny, Craig'e yaklaşır ve ondan ayakkabılarını boyamasını ister. Craig reddettiğinde Kenny ona biraz fazla sert davranır. Neyse ki olaylar daha fazla büyümeden fen bilgisi öğretmeni Bayan Hart araya girer. O haftanın ilerleyen günlerinde Craig olayı Bay Harrigan'a anlatır. Yaşlı adam ona ister okulda ister iş hayatında olsun, zorbalara karşı her zaman sert davranması gerektiğini öğütler. Yeni okulda nispeten yeni bir sosyal hayata alışan Craig, akıllı telefonların sosyal açıdan ne kadar önemli olduğunu fark eder. Tüm havalı ve zengin çocukların buluştuğu lise kafeteryası, öğrencilerin taşıdıkları telefon türlerine göre ayrılmıştır. Örneğin iPhone'ları olanlar en havalı grup olarak kabul edilir. Bu gruba dahil olmak isteyen Craig babasından bir iPhone ister. Ne yazık ki yaşlı adam bir gencin sadece derslerine odaklanması gerektiğini söyleyerek bunu reddeder. Noel arefesinde Craig işvereni Bay Harrington'dan ikramiye olarak bir piyango bileti daha alır. Kazıdığında 3000 dolar kazandığını görür. Bu da yetmezmiş gibi babası sonunda ona Noel hediyesi olarak bir iPhone alır.
Aldığı hediyelerle kendinden geçen Craig yeni iPhone'unu kullanarak önce Bay Harrigan'ı arar ve kazandığı piyango bileti için teşekkür eder. Bir süre sohbet ederler. Ertesi gün okulda Craig heyecanla yeni telefonunu arkadaşlarına gösterir. Daha sonra kafeteryaya giderek aşık olduğu Jennifer'ın oturduğu havalı çocuklara katılır. Craig'in dış sesi yaşlı adamın onsuz yalnız ve çaresiz olduğunu anladığını, kendisinin de Bay Harrigan'la vakit geçirirken iyi hissettiğini açıklar. Bu yüzden sadece yeni teknolojiyle tanıştırması için değil, birbirleriyle her yerde iletişim kurabilmeleri için yaşlı adama da bir iPhone almaya karar verir. Craig satın aldığı telefonu kibarca hediye eder. Başlangıçta Bay Harrigan bu tür modern nesneleri kullanmayı reddeder. Onlara bağımlı hale geleceğine inanıyordur. Craig ona hisse senedi fiyatlarını canlı olarak takip edebileceğini de gösterir. Bay Harrigan telefondan etkilenir. Ayrıca haberleri bir gün geç bildiren gazetelerin aksine güncel haberleri okuyabilecektir. Sonraki birkaç hafta boyunca Craig ona akıllı telefonla yapılabilecek yeni şeyleri öğretir. Bay Harrigan cihaza o kadar bağlanır ki Craig'in onun için okuduğu kitaplara bile ilgisini kaybeder. Tüm gün başını telefondan kaldırmaz. Günler geçtikçe Bay Harrigan'ın durumu kötüleşir ve geceleri oksijen maskesi takmak zorunda kalır. Ne yazık ki çok geçmeden beklenen olur. Craig sabah rutininin bir parçası olarak ziyarete geldiğinde Bay Harrigan'ın yaşlılığa bağlı hastalığından öldüğünü görür. İki temizlikçi izinli olduğu için paniğe kapılıp babasını arar ve babası ona yardıma gelene kadar beklemesini tavsiye eder. O zamana kadar Craig gözleri yaşlı bir şekilde yakın arkadaşı için son bir kez kitap okur. Bir sonraki sahnede Craig, babası ve halktan birkaç kişi Bay Harrigan'ın cenazesi için bir araya gelir. Genç arkadaşını kaybettiği için yıkılır ama yine de en sevdiği kitaplardan bazılarını okumayı başarır. Daha sonra Bay Harrigan'ın telefonunu gömülmeden önce gizlice cesede giydirilen kıyafetin cebine koymaya karar verir. Cenazeden kısa bir süre sonra Bay Harrigan'ın kişisel finans müdürü Craig ve babasını ziyarete gelir. Yaşlı adamın Craig'e yüksek öğrenim masrafları için 800 bin dolar gibi büyük bir meblağ bıraktığını öğrenir. Böylesine büyük bir servet karşısında şaşkına dönen Craig, ona duyduğu hakiki sevgi ve saygıdan dolayı Bay Harrigan'ın telefonuna bir sesli mesaj bırakır. Eski arkadaşını geri alabilmek için tüm meblağdan vazgeçebileceğini söyler. Craig ayrıca birlikte geçirdikleri zamanı ne kadar özlediğini belirten bir mesaj bırakır. Bu noktadan sonra işler garip bir hal almaya başlar. Ertesi sabah Craig, Bay Harrigan'ın numarasından çok şifreli bir mesaj alır. Bu garip olay karşısında irkilerek durumu babasına bildirir. Ancak babası birilerinin ona oyun oynadığına inanmaktadır. Craig bu açıklamayı kabullenmeyip Bay Harrigan'ı canlı bulma umuduyla mezarını kazmakta ısrar edince babası durumu açıklığa kavuşturur. Görünüşe bakılırsa yaşlı adam öldüğü gün yalnızmış ve aşırı can sıkıntısı nedeniyle kalp krizi geçirerek ölmüştür. Detaylı bir vücut kontrolünün ardından otopsi sonuçları da bunu doğrulamıştır. Bunu duyan Craig'in aklı başına gelir ve babasının sözlerini dinler. Gün geçtikçe Craig kaybının yasını tutmaya devam eder ama okula gitmeyi bırakmaz. Bir gün kabadayı Kenny uyuşturucu satarken suçüstü yakalanır ve okuldan atılır. Ne yazık ki yanlışlıkla kendisini ispiyonlayanın Craig olduğunu varsayar.
Bu yüzden yıllık etkinlik gününde okul binasına gizlice girip Craig'i döver. Craig bu olayı yetkililere bildirmez. Bunun yerine Bay Harrigan'ın numarasına sadece üzüntüsünü paylaşmak için sesli mesaj gönderir. Kenny kısa süre sonra bir kazada ölü bulunur. Zorbanın aşırı derecede sarhoş olduğu ve ikinci kattaki yatak odasından düştüğü bildirilmesine rağmen cesedini elinde bir kutu ayakkabı boyası ve ağzına bulanmış bir miktar cilayla görürüz. Bu ürkütücü derecede ilginçtir çünkü Craig ve Kenny arasında ilk etkileşimde zorba Craig'i ayakkabılarını boyamazsa ikisini de ona yedireceğiyle tehdit etmiştir. Bu arada Craig zorbayı Bay Harrigan'ın hayaletinin öldüğüne kesin olarak inandığı için çılgına döner. Aşırı sarsılan Craig, Bay Harrigan'ın geçmişini daha fazla araştırır ve bir zamanlar milyarder tarafından çalıştırılan ancak hırsızlık yaparken yakalandıktan sonra kovulan bir adam hakkında bilgi edinir. Birkaç gün sonra yıllar boyunca Bay Harrigan için çalışan diğer birçok çalışan gibi bu adam da ölü bulunmuştur. Craig ne diyeceğini bilemez çünkü eski yakın arkadaşının kötü biri olduğuna inanmaya başlamıştır. Yeni bir telefon alarak telefon numarasını değiştirmeye karar verir ancak sahip olduğu ilk telefon olduğu için eskisini atmaya kıyamaz. Bir süre sonra her şey yolunda gider. Craig liseden mezun olup Boston'daki bir üniversitede gazetecilik bölümünü kazanır. Dış sesi derslerinde oldukça başarılı olduğunu anlatır. Ne var ki bir gün aniden babası arar. Başka bir şok edici ve üzücü bir haber verir. Lisedeki fen bilgisi öğretmeni Bayan Hart bir kazada hayatını kaybetmiştir. Craig'in lisedeki zor zamanlarında Bayan Hart ona destek ve arkadaşlık eden tek kişi olmuştur. Craig memleketine döner ve kazadan sorumlu Dean Whitmore'un o sırada alkollü olduğunu öğrenir. Ayrıca daha önce de alkollü araç kullanmaktan tutuklanmıştır. Craig ve diğer öğrenciler Dean'in pervasız davranışları nedeniyle cezalandırılmasını isteseler de mahkeme sadece 6 ay boyunca rehabilitasyona gitmesine karar vererek Dean'i serbest bırakır. Adaletin yerini bulamamasına öfkelenen Craig meseleyi kendi ellerine almaya karar verir. Sahip olduğu olağan dışı gücü hatırlar ve hiç vakit kaybetmeden Bay Harrigan'ın numarasına Dean Whitmore'un öldürülmesini talep eden bir sesli mesaj bırakır. Ertesi gün Craig bundan dolayı kendini kötü hisseder ve kimsenin zarar görmemesini umar. Dean'in hayatta olup olmadığını görmek için interneti kontrol edip durur. Ne yazık ki Dean'in kaldığı rehabilitasyon merkezinin duşunda ölü bulunmasıyla korktuğu başına gelir. Artık neler olup bittiğinin tamamen farkında olan Craig daha da çıldırır. Ayrıca Dean ve zorba Kenny olmak üzere iki kişinin öldürülmesinden teknik olarak kendisinin sorumlu olduğunu anlar. Craig bu gerçeği öğrendikten sonra Bay Harrigan'ın evini ziyaret eder ve doğaüstü olabilecek her türlü ipucunu aramaya başlar. Odada pek bir şey bulamaz ama gizli bir dolabı açtığında Bay Harrigan'ın eski resimlerini bulur. Craig, Bay Harrigan'ın daha iyi okuyan çocuklar yerine kendisini işe alma kararını her daim sorgulamıştır. Şimdi nihayet cevabını almıştır. Tıpkı onun gibi Bay Harrigan da annesini çok genç yaşta kaybetmiş ve bu yüzden Craig'i kayırmıştır. Bir sonraki sahnede Craig mezarlığa gider ve Bay Harrigan'ın mezarıyla konuşmaya başlar. Yaşlı adamın numarasından aldığı şifreli mesajları artık anladığını söyler. Bay Harrigan aslında o mesajlarla Craig'den onunla teması kesmesini istemiştir. Craig'e göre bunun temel nedeni ya Bay Harrigan'ın huzur içinde dinlenmek istemesi ya da delikanlının öfkeyle hareket etmesini ve zarar görmesini istememesiydi. Mezar ziyaretinin ardından Bay Harrigan'la aralarındaki son iletişim aracı olan eski telefonu nihayet göle atar.
Böylece paranormal sohbetlerine sonsuza dek bir son verir. Craig mevcut telefonundan da kurtulmak ister ancak cep telefonları modern yaşamın ayrılmaz bir parçası haline geldiği için bunu yapamaz. Film Craig'in öldükten sonra cepleri boş gömülme arzusunu dile getirdiği başka bir dış sesle sona erer.